Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yemin yeni bölümde neler olacak? Siz de Yemin final olmasın diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeter artık Cemre, öldür şu Cavidan'ı diyenler de beğen tuşuna bassın, kaç kişi olduğumuzu görelim. Bir önceki bölümde Emir ve Reyhan'ın kaza geçirdiğini görmüştük. Ama çok şükür bir şey olmadı, hepimiz de rahat bir nefes aldık. Zaten böyle bir kazanın gerçekleşmesiyle Reyhan ve bebeğine bir şey olsaydı Emir kendini asla affetmezdi. Fakat Reyhan diziden ayrılacak. Bebeğini doğum yapacağı zaman Reyhan ölecek ve Emir bebeğiyle baş başa kalacak. Reyhan'ın ölümünden sonra Cavidan Emir'in aklına girecek ve evlenmesi için her şeyi yapacak. Peki sizler Emir'in hayatına başka birisinin girmesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Bunları bizlere yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Cemre ise hala Cavidan'ı öldürmeyi düşünüyor. Fakat şimdilik öyle bir şey gerçekleşmedi. İnşallah kısa bir süre sonra Cemre Cavidan'ı öldürür, Cemre de hapise girer. Yani iki beladan da kurtulmuş oluruz. Ve arkadaşlar şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.